Merhaba, Şubat iki bin yirmi beş burç yorumlarıma hoş geldiniz. Ee, burç yorumlarıma bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Burç yorumlarını yükselen burcunuza göre e, yapıyoruz. Zira biz haritalarınızı yükselen burcunuza göre çıkartıyoruz. E, bu nedenle de yorumlarımı lütfen yükselen burcunuza göre takip edin. Eğer yükselen burcunuzu bilmiyorsanız elbette ki öz burcunuza göre de takip edebilirsiniz. Ee, öncelikle Koç ve yükselen Koç burçlarıyla başlayacağız. Sevgili Koçlar, Şubat ayı e, başkalarıyla empati kurma yeteneğinizi uyandıracak. Bu da çok ilginç insanlarla güçlü bir dostluk yaratacaktır. Bazılarıyla deneyimlerinizi birbirinize aktarabilirsiniz. E, bu da sizi hayatta biraz daha ileri taşır ve belki de işte bağlantı kurar ve ortak bir projeye başlayabilirsiniz. Bu dönemde sağlık sorunlarına daha e, yatkın olacaksınız. Bu nedenle de yeni şeyler için aşırı heveslenmemelisiniz. Biraz yavaşlayın. Böylece her şeyi düşünmek e, için zamanınız olacak ve fevri davranmayacaksınız. E, Koç burcuna güç veren enerji yılın başında yavaş yavaş azalacak ve onları en çok ay ve evreler etkileyecek. Yeni ay ve dolunay arasında sağlığınıza dikkat edin. Vücudunuzu ve özellikle de sindirim sisteminizi yormayın. Şubat ayında başkalarını dinleme ve anlama yeteneğiniz de çok daha güçlü olacak. Öte yandan bu durum kendi hayatınızın amacı ve nasıl gittiği hakkında düşünmenize neden olabilir. Bu ay kendi başınıza vakit geçirmekten keyif alacaksınız. Biraz kendinize zaman tanıyın lütfen. Sevgili boğalar, Şubat ayı sizin için çalışma ayı olacak. Çalışma motivasyonunuz artacak ve bu dönemde çalışmak ana yaşam aktiviteniz haline gelecek. Yüksek dozda çalışma azmi sayesinde de hoşunuza gidecek yüksek maddi gelirler elde edeceksiniz ve sürekli ilerleyeceksiniz. Ancak aşırı çalışmamaya dikkat edin. Bu size bir sağlık sorunu olarak geri dönebilir. Sağlıklı beslenin ve dinlenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınız bu ay sizinle vakit geçirmek isteyecek. Onları geri çevirmeyin. Şubat ayında e, boğalar huzursuz olacaklar. Mars'ın işiniz üzerinde çok olumlu bir etkisi olacak. Sürekli yeni fikirler üretecek, işe gitmeyi sevecek ve e, evde bile iş hayatın hakkında e, düşünmekten kendinizi alamayacaksınız. Bu girişim amirlerinizle olan ilişkinizi geliştirebilir. Ayrıca ister spor ister özel olsun fiziksel aktivitelerde bir artış olabilir. Bu kişiler genellikle kurallar ve ilişkiler konusunda olumsuz bir algıya sahip olabiliyor.
Bu nedenle de neye bulaştığınızı ve sonuçlarını düşünseniz iyi edersiniz diyorum. Evet sevgili ikizler, Şubat ayı sizin için kasvetli bir dönem olacak. Çok çalışacaksınız ve sonra hobilerinize ve arkadaşlarınıza zaman ayıramayacaksınız. Bu durum ruh sağlığınızı etkileyebilir ve kendinizi diğer insanlardan soyutlamak isteyebilirsiniz. Bu mutlaka kötü bir şey anlamına gelmez. Yalnız geçirdiğiniz anlar size duygularınızı netleştirme fırsatı verecektir. Ancak hayata karşı olumsuz bir tutum sizi, e, tutumun sizi yutmasına izin vermeyin. E, önemli bir şeyi kaçırabilirsiniz. Vücudunuzun da doğada biraz zaman geçirmeye ihtiyacı olacak. Bu yüzden kendinize zaman ayırın. E, İkizler Burcu Şubat ayında depresyona eğilimli olacak. Arkadaşlarınızla vakit geçirmeyi seviyorsunuz ve bu da iş sorumluluklarınızı imkansız hale getiriyor. Bu kötü ruh hali hayatınızın diğer yönlerine de yansıyabilir. Bu nedenle boş zamanlarınızı zihinsel sağlığınızla e, ilgilenmek için kullanmaya çalışın lütfen. Ayrıca güneşten e, de güçlü bir şekilde etkileneceksiniz. Bu sayede çocuk yetiştirme ve anlama yeteneğiniz ortaya çıkacak ve e, bu nedenle diğer zamanlarda başa çıkamaya, e, çıkamayabileceğiniz sorunları çözebileceksiniz. Özellikle testler ve denemeler sırasında onları e, destekleyin. E, ve sevgili yengeç burçları, e, Şubat ayı sizin için özellikle iş yerinde belli bir özgüven getirecek. Artık neyi sevip neyi sevmediğinizi söylemekten korkmayacaksınız. E, bu sayede üstleriniz sizi eşit olarak algılamaya başlayacak. Bu dönemde işte ve özel hayatınızda yaratıcılığınız ve taze fikirlerinizle kendinizi şaşırtacaksınız. Bu nedenle bundan yararlanın ve mobilyalarla, hatta giyim tarzıyla veya saç kesiminizle ilgili denemeler yapmaktan da korkmayın. İlişkinize yeni bir kıvılcım getirin. Partneriniz de yaratıcılığınızı takdir edecektir. Şubat ayı Jüpiter'in güçlü etkisi sayesinde yengeçler için başarı anlamına gelecek. İş yerinde öne çıkacaksınız ve üstlerinizin sunduğu fikirlerden çok memnun kalacaksınız. Ancak başarınız daha fazla sorumluluk da getirebilir. Bunu kabul etmekten korkmayın. Kariyerinizdeki başarı özel hayatınızda da yansıyacaktır ve her şey yolunda gidecek. Bu müreffeh dönemde den yararlanın ve Partnerinizi bir seyahate çıkarın ya da sadece bir mola verin ve birbirinize zaman ayırın. İkinizin de bunu hak ettiğini biliyorsunuz. Bunu ihmal etmeyin. Sevgili Aslan burçları, bu ay size çok yaratıcı ama aynı zamanda da içe dönüklük verecek. Kafanızda uygulamak istediğiniz bazı harika fikirler olacak ancak bir şeylerin feda edilmesi gerektiğinde hesaba katmalısınız. Bu nedenle bu ay bir işe girişmeden önce mantıklı düşünmeli ve tüm artıları ve eksileri doğru bir şekilde değerlendirmelisiniz. Bu dönemde esas olarak kendinize odaklanacaksınız ve sosyalleşmek sizin için zor olacak. Zorlamayın ve sosyal etkinliklere ara verin. Önemli olan kendinizi rahat hissetmeniz, hissetmenizi sağlamak. Geçen ay aslanların beklediği gibi gitmediyse risk alma eğiliminde olacaksınız. Şimdiye kadar risk genellikle işe yaradı ancak bunun sizin için felaket sonuçları olabileceğini de unutmayın. Bu yüzden almaya değip değmeyeceğini de düşünmeniz gerekiyor. Şubat ayında kendiniz gibi hissetmeyeceksiniz. Başkalarından ayrılmak yardımcı olabilir bu konuda size. Sizin için zor olsa da mümkün olduğunca yalnız zaman geçirmeye çalışın ve başkalarının hayatlarına karışmadan önce e, düşüncelerinizi bir düzene sokun bence. Sevgili Başak e, burçları, Şubat ayı sizin e, için tanınırlık kazanma ve her zaman her konuda haklı olma ihtiyacını uyandıracak. E, bu dönemde karşınıza biri çıkarsa anlamsız çatışmalara girebilirsiniz. İkna kabiliyetiniz özellikle iş yerinde güçlü bir e, noktanız olacak. Ancak aşırıya kaçmayın. İş ilişkileriniz üzerinde olumsuz bir etkisi olabilir. Arkadaşlarınızla çok iyi anlaşacaksınız. Ancak bu ay sizi bu anlamda biraz geride tutacak. Özgür hissetme ihtiyacınız daha güçlü olacak. Bu yüzden de kendinize alan tanıyın ve bunu kişisel eğitim ve rahatlama için kullanın. Şubat ayı Başaklar için arkadaşlarıyla iletişimlerini yenilemek için ideal bir zaman olacak. Onlarla bir seyahate çıkın ya da onları evinize davet edin. Ancak bunun uzun süreli bir ihtiyaç olacağını varsayalım. Bu durumda e, ilişkiniz üzerinde olumlu bir etkisi olabilir.
Çünkü bir süre sonra mahremiyetinizin ihlal edilmesinden dolayı kendinizi huzursuz hissedeceksiniz. Aileniz üzerinde çok otoriter olacak ve onların hayatlarını düzenlemeye çalışacaksınız. Bu durumda özellikle çocuklarınız için sıkıntı yaratacak ve siz denedikçe onlar daha fazla itiraz edecekler. Buna da dikkat edin diyorum. Sevgili teraziler, Şubat ayı sizin için iş görevleriyle boğulacak. Üstünüze yapamayacağınız pek çok görev alacaksınız ve bu da strese girmenize neden olacak. Özellikle e, hafife almamanız gereken e, uykusuzluk ve baş ağrıları da ortaya çıkabilir. E, bu yavaşlamanız ve işinizi rahatlatıcı bir aktiviteyle telafi etmeniz gerektiğinin bir işareti. Bu dönemde empatiden yoksun olacaksınız ve alaycılık sizin güçlü noktanız olacak. Ancak biriyle alay etmekten kaçınsanız iyi edersiniz. Çünkü bu hem işte hem de e, ilişkinizde geri tepebilir. Teraziler iş yerinde bazı sorunlar yaşayabilirler. Patronunuz bir süredir oldukça despot davranıyor ve önümüzdeki günlerde de durum farklı olmayacak. Kendinizi uygunsuz yorumlar e, yapmaktan alıkoymakta zorlanacaksınız. Ancak daha iyi bir fırsat beklemelisiniz. Onlarla yüzleşmeyi e, seçerseniz bu sizin için ölümcül sonuçlar doğurabilir. Beden temizliği genellikle Şubat ortasında gerçekleşecek olan dolunay ile ilişkilidir. Canınız isterse aralıklı oruç tutmayı deneyin. Susuz kalmayın ve olumlu sonuçlar kısa sürede gelecektir. Ee, unutmayın. Sevgili Akrep burçları, Şubat ayı e, sizin için iletişim ve müzakere e, ayı olacak. E, bu esas olarak önemli bir başarı elde edeceğiniz bir işte kullanılacak. E, bu iyi bir e, mali durum ve belki de işte bir yeni bir teklif ile bağlantılı olabilir. Ancak başarınızın sizi ele geçirmesine izin vermeyin. Bu durum iş arkadaşlarınızı tetikleyebilir ve hatta onları düşmanınız haline getirebilir. Bu ay aynı zamanda partnerinizle ilişkiniz derinleşmek için de mükemmel bir zaman. Belki de birlikte yaşamayı ya da bir aile kurmayı düşünmeye başlamanın tam zamanıdır. Ee, gökyüzü bu konuda sizin yanınızda olacak. Ee, Akrepler e, Şubat ayında kariyerleri açısından çok başarılı olacaklar. E, amirinizin çalışmalarınızı takdir edeceğini unutmayın ve iş arkadaşlarınız sizinle çalışmaktan keyif alacaklar. Kuşkusuz bu e, karşılıklı anlayıştan en iyi şekilde yararlanmaya çalışmalısınız. E, Satürn sizi koruyacak ve partneriniz söz konusu olduğunda bile yolculuk sorunsuz geçecek. E, çoğunlukla birbirinizle aynı fikirde olacaksınız ve ikiniz de çok destekleyici olacaksınız. Bu nedenle de kırsal kesimde güzel bir geziye çıkmak ve aynı zamanda işteki başarınızı kutlamak iyi bir fikir olabilir. Ee, sevgili yaylar, Şubat ayı sizin için ihtiyaç duyacağınız çok e, çok fazla içsel güç ve denge getirecek. Çünkü yakın bir kişinin sizi hayal kırıklığına uğratacağı bir durumla karşılaşacağınız ve e, karşılaşacaksınız ve bu sizi incitecek olsa da bununla başa çıkmanız gerekecek. Öte yandan kendinize olan güveninizi kazanacak ve e, o kişiyi affetmeniz gerektiğini fark edeceksiniz. Aksi takdirde üzüntü içinde sıkışıp kalırsınız. Bu dönemde kendinizi hayvanlara ve doğaya çok e, yakın hissedeceksiniz. E, bu nedenle bir süreliğine şehir dışına, e, şehir telaşını bırakmaya çalışın ve biraz enerji kazanmak için doğaya e, bir gezi planlayın. Şubat ayında yay burçları kıskançlığa karşı dikkatli olmalı. İş arkadaşlarınız ya da komşularınız aldığınız ya da alacağınız bir şeyle yakından ilgilenecekler. Hatta siz hiç dahil olmadan itibarınızın da daha da kötüye gitmesine neden olabilirler. Yine de bu durum sayesinde kimin gerçek bir dost olduğunu ve kimin çıkarları için sizinle arkadaşlık ettiğini de öğrenmiş olacaksınız. Böyle bir bulgu muhtemelen ilk başta sizi incitecek olsa da size gerçekten değer veren insanlara odaklanmanız için e, alan açacaktır. E, sevgili Oğlak burçları, Şubat ayında e, sizi inanılmaz iletişim becerileri ve empati bekliyor. E, bu dönemde pek çok arkadaşınız size yakın hissedecek ve sizden tavsiye isteyecek. Arkadaşlarınız arasında popüler bir kişi olacaksınız. Ancak başkalarının şikayetlerinin ve sorunlarının sizi yormasına izin vermeyin. Arkadaşlarınıza ve yakınlarınıza mutlaka yardım edin ama kendinizi de düşünün ve hem zihninizi hem de bedeninizi biraz dinlendirin. Rahatlamanın en iyi yolu saunaya gitmek ve ruhani konulara odaklanmak. Ee, kitaplar okumak olacak. Şubat ayında Oğlak burçları günlük e, koşturmaya ara vermek ihtiyacı hissedecekler. Bazıları bir günlük izne ihtiyaç duyacak, diğerleri spa'ya gidecek ve başkalarını dinle, dinlemekten yorulanlar yurt dışına seyahat etmeyi bile düşünebilirler. Gerçekten de dinlenmek kendinizi daha iyi hissettirecek ve baharın gelişine hazırlanmanıza yardımcı olacaktır. Ayın ilk yarısına da sırt ve eklem ağrılarına çok yatkın olacaksınız. Bu nedenle zorlu aktiviteler planlamamalısınız. Bir cilt rahatsızlığınız varsa bir süre normalden daha kötü olabilir. Dikkat lütfen. Sevgili kovalar, Şubat ayı sizin için bir aşk ayı olacak. Duygularınız daha güçlü olacak. Böylece hayatınızın her anını çok daha yoğun bir şekilde yaşayacaksınız. Bu yüzden bunu kullanabilir ve partnerinize biraz zaman ve enerji ayırabilirsiniz. Birlikte uzun ve uzun bir hafta sonuna veya tatile çıkın ya da kendinizi bir cennetteymiş gibi hissede, hissedeceğiniz ve birlikte samimi anların tadını çıkaracağınız bir sağlıklı yaşam inzivasına gidin. Para konusunda sıkıntı yaşıyorsanız e, evde mumlarla romantik zaman geçirebilirsiniz. Şubat ayında kovalar Venüs'ün etkisi sayesinde sevecen ve şefkatli olacaklar. Ancak bu durum bazı durumlarda sorun yaratabilir. Başkalarıyla flört etmek yerine partnerinize daha fazla ilgi gösterin. Eğer bir çatışma çıkarsa davranışlarınız yüzünden onları kaybetme riskiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu ay çok tutumlu olacaksınız ve yeni şeyler almak için kendinizi şımartacaksınız. Kendinizi kontrol etmeye çalışın çünkü aşırı harcama yapmak sizi ciddi mali sıkıntılara sokabilir. Ve sevgili balık burçları, Şubat ayı sizin için daha sakin bir ay olacak. Sağlığınıza dikkat etmelisiniz çünkü solunum yollarınızla ilgili sorunlar yaşamaya eğilimli olacaksınız. Yapabileceğiniz en iyi şey arkadaşlarınızla geçireceğiniz eğlenceli akşamları atlamak ve uyku ve yeme alışkanlıklarınızı iyileştirmektir. Bu dönemi önceliklerinizi sıralamak ve biraz dinlenmek için kullanmalısınız. Sosyal becerileriniz bu ay pek güçlü olmayacak. Bu yüzden biraz yalnız zaman geçirmeyi ve belki bir kitap okumayı veya yeni bir dil öğrenmeyi tercih etmelisiniz. Şubat ayında Balık burcu oldukça gergin olacak ve Genellikle başkalarına karşı asabi davranabilirler. E, bu nedenle de tanıdığınız kişilerin e, çatışmalardan kaç, e, kaçınmak için sizden uzak durması mümkündür ve e, üzgünseniz siz de aynısını yapmalısınız. Hiçbir şey yapmazsanız herhangi bir zarara neden olamazsınız. Ayrıca kendinizi geliştirmek veya rahatlatmak için biraz yalnız zaman geçirirseniz iyi olur. Bu ay sağlığınıza odaklanmak için de mükemmel bir fırsat olacak. Kış boyunca durumunuz pek iyi değildi. Bu nedenle de yaşam tarzınızda daha e, iyi olacak değişiklikler yapmaya çalışmalısınız. Evet, hepinizin güzel bir ay geçirmenizi diliyorum ve sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.